Mandavilla saksısına girmeye bekliyor. Merhaba, Tios Bahçe'ye hoş geldiniz. Sizi bugün yaz başından sonbahardaki ilk dona kadar bolca çiçek açan bir sarmaşık türüyle tanıştırmak istiyorum. Mandavilla, sandavilla, hatta Şili Yasemini olarak da anılan bir tür. Ee, yaprakları da oldukça parlak, büyük yapraklı bir bitki. Yaz boyu gerçekten bolca çiçek açıyor. Kışın bölge bitkisi olmasına rağmen kışın donlarda da bu halde kökleri sağlam kalıp ilkbaharda tekrar canlanan bir tür. Ve de, veya limonluklarınızda bakabilirsiniz. Hatta iç mekan olarak da kullanabileceğiniz, yetiştirebileceğiniz bir, bir tür mandavilla. Ee, kırmızı, beyaz, pembe renkleri de mevcut. Saksıya dikmek isterseniz bitkinin desteklenmeye ihtiyacı var. Ama duvar önü ya da önlerine dikmek istiyorsanız da sürgünlerinin kontrol altına alınmasına ihtiyacı var. Onun dışında düzenli sulama ve bol güneş bitkinin tek ihtiyaç duyduğu şey. Eğer bol çiçek seviyorsanız hepinize bahçenizde bir tane mandavillayı tavsiye ederim.